Herkese merhaba arkadaşlar. DawnCraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde arkadaşlar oğlum tuşları unuttum hep. <laughs> Belli bir aradan sonra tekrar sizlerleyim arkadaşlar. Bu bölümde şu öncelikten boss'umuzu bir keselim istiyorum ben, Nine Tails. Ben bayağı bir geldim. Buralarda bir yerde olması lazım boss'un. Map'te gösterdiği yerde bu bina var. Yanlış anlamıyorsam arkadaşlar. Nine Tails bunun içinde mi abi? Tamam. Şimdi sen bin kardeşim. Okumuz elimizde. Shield'imiz var. Yemeğimiz var. Her şeyimiz var. Nine Tails burada mısın kardeşim? Selamünaleyküm. Aha bu Nine Tails. Dalacak mısın lan? <gasps> Ananı kır. Oğlum. Oğlum. Aklımı aldın şerefsiz ya. Abi. Abi ok yemiyor bu. Sıçtık. Nereye gitti lan? Allah. Allah. Dur. Dur oğlum. Oynamayı da unutmuşum ya. Ha tamam, combat modumuzu açtık. Gel lan buraya. <gasps> Üstüne atladı. Kardeşim. Sen kim köpeksin lan? Biz kimleri kestik? Seni mi kesemeyeceğiz? Blok. Blok falan. Hiç gerek var mı? Blok. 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 Yapıyorum bir şeyler arkadaş. <laughs> Ya gel buraya gel. Allah bir şey yapıyor. Shield aç. Vallahi shield kurtardı bizi. Allah Allah. Sinirlendi, sinirli mod açtı arkadaş. Dodge. Dodge. Dur. Hala ok yemiyor mu? Şerefsiz köpek hala ok yemiyor ya. Oğlum bir yerden sonra yeseydi bari. Canım dolabilir mi? Rica ediyorum. Yiyecek misin bugün ha? Tekrardan şeyi açalım. Combat'ta mıyım? Combat'tayım. Gel lan buraya. Hop dodge dodge at. Oğlum dodge space değildi. Allah bütün tuşlar. Alışacağım tekrar arkadaşlar, alışacağım. <laughs> Ufak bir ara verdiğimiz için birazcık unutmuşum. Hepsine alışacağım ama. Abi bu boss bu kadar kolay mı ya? Aman rezillik ya, görüyor musun? Ağzını kırdım. Kolay. Kolay kardeşim, kolay. Zerre zorlanmadım ya. Aman. Neymiş kardeşim? Ben bir de kesemeyiz edemeyiz diye korkuyordum ya. Bu kolaymış arkadaşlar. Bunun kolay olması hepsinin kolay olacağı anlamına gelmiyor tabii ki. Hiç kendime de respawn point ışınlanma falan yapmadıydım. Var ya, ölsem geri gelecektim. Aman tanrım. <laughs> Nasıl böyle bir hata yaptım ben ya? Tamam arkadaşlar, şimdi ne düştü? Exotic Eye düştü. Bir göz daha bulduk. Okey, şimdi evimize gidip daha sonrasında şeyle konuşmamız lazım. Şunu kaldırabilirim buraya. Bununla da işim kalmadı. Hemen şuradan basıp evimize bir dönelim. Selamünaleyküm abi, kimse var mı? Kimse yok abi burada, rezillik ya. Selamünaleyküm abi, burada kimse var mı? Burada varmış. Heh. Bir gelir misin? Bir şey konuşacağım. Alo.
Zil. Ha, bu zil hala basılmıyor. Gelir misin kanka? Teşekkür ederim. Şaşırmadım. İyi iş tabii lan. Şaşırılmazsın. Falan filan bir şeyler yapmış etmiş. Abi skip. Tamam. Sırada yeni bir görev verecek anladığım kadarıyla. Skeleton Lord görevi verdi. Okey abi. Skeleton Lord olur. Öncelikle bir Oo, Enchanting Table'la Smithing Table açıldı arkadaşlar. Artık kendi enchant'ımızı kendimiz yapabiliyoruz. Yaşasın. Bir tane Enchanting Table'ım olması lazım benim sağda solda. Bir geçen bölüm, son bölüm bir yerlerden toplamıştım ben arkadaşlar da. Nereye attım Allah bilir onu ya. Nefret ediyorum. Bunlar ne lan? Oğlum bu kadar gözüm yoktur benim. Kaç tane görev yaptım ya. Kabul etmiyorum abi. Bu kadar değildir benim gözüm. Başka yere falan koymuşumdur ya. Bir dakika, nasıl ya? Galiba gerçekten de bu kadarmış arkadaşlar. Bulduğum göz benim ya. Nasıl ya abi, ben kaç tane boss kestim diye hatırlıyorum. Yanlış mı hatırlıyorum? Şuradan da bakalım. Enchanting. Ha, Enchanting açıldı. Enchanting Table'ım olduğu için zaten. Allah razı olsun. Abi Chronicle of Shadows neymiş lan? Apotheotic Guide. Tamam, Allah razı olsun abi. Şurada kitap yerine atalım onu. Ya abi kestim boss'tan, aha burada Giant'tan düşmedi göz. Onu biliyorum. Nine Tails'tan düştü. Corrupted Ogre'den düştü. Night Robber'dan düştü. Oğlum cidden 3 taneymiş lan. Şaka gibi. Daha oğlum bu kadar boss mu var lan? Ay anasını ya. Şu zaten son boss diye biliyorum arkadaşlar. Ender Dragon'dan sonra da onu kesiyoruz da. Şimdi ben ne kesecektim lan? Bir şey kes dedi bizden. Skeleton Lord mu dedi? Öyle bir şey dedi. Tamam, gider keseriz. Allah bilir 2 milyar 500 blok ötededir. Neredeymiş? Anasının gözünde galiba. Ora nereymiş ya? Şimdi üstüm başım iyi mi abi? İyi, iyi. Okum falan var. Oku kullanamadık zaten. Tamam, ben o zaman bir de gideyim arkadaşlar. Şu arkadaşa bir selamünaleyküm çekelim. Yatabiliyor muyum lan? Yatamıyorum. Okey. Oğlum bunda elimde shield varken açamıyorum. Neyse. <laughs> Bir de gidelim Skeleton Lord keselim ya. Evet arkadaşlar, size 2 saniye, bana yarım saat. <laughs> Ama üstte barı çıktı diyecektim ki bu arkadaş galiba. Bu mu lan? Oğlum lan oğlum, oku nereye attım? Ben zoom'u neyle yapıyordum acaba ya? Bu ne lan? Oğlum gider misin başımdan? Boss'la savaşacağım. Gider misin başımdan? Sen yanara yana ölürsün abi. Şimdi gel bakayım buraya. Vurdum galiba lan. Sinirlendi galiba arkadaşlar. Boss bu mu lan? Oğlum bu nasıl boss lan? Diyeceğim canı gitmiyor galiba. Allah kahretmesin. Bu da mı ok yemiyor ya abi? Ok yemeyen boss niye yaparsın abi? Bunun canı gitmiyor. Bana kaç vuracak acaba? Aa, ölüyor lan bu. Ulan bu değilmiş ya boss. Allah kahretmesin. Boss, o boss nerede abi? Oğlum bu özel yaratılmış lan. Ne düştü abi? Gem düştü. Bu ne lan?
Iron bilmem ne falan bir şey. Bu Skeleton Lord abi o zaman burada bir yerde benim bulmam gerekecek. Allah kahretsin. Çok tehlikeli buralar. Şimdi parlayan şeyler geliyor üstüme sürekli. Sen bir gider misin kardeşim? Daha ben boss'la savaşmadan bütün şeyimin ağzına sıçmayın da okumun. Rica ediyorum. Burada bir yerde o ya. Health barını görüyorum. Bulurum ya şimdi. 2 dakikada bulurum arkadaşlar. Bu evet abi. Senin ağzını kırarım oğlum. Benim canımı sıkmayın lan. Creeper mı? Shit. Hadi bakayım. Abi o ne lan? O ne oğlum? Bu ne oğlum? Kutup ayısı mı lan o? Sen nesin lan? Bilden Defender. Allah Allah. Tövbe haşa, ilk defa görüyorum. Bura niye karanlık lan? Oğlum tepede. Boss orada mı lan? Abi ben yukarı blok mu dikmem gerekiyor arkadaşlar? Bir saniye, ben yukarı blok dikeceğim <laughs> galiba. Evet. Büyük ihtimalle burada arkadaşlar. Spawn point'imiz hazır. Şeyimizi de diktik. Platformumuzu da diktik. Şimdi bununla savaşabiliriz diye düşünüyorum inşallah. Yani umudum öyle, o yönde. Selamünaleyküm abi. Wow! Ne yapıyorsun lan? Aa! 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 Dodge da atamıyorum lan. Kanki. Oh! Oğlum. Lan dodge at dodge. Dodge at dodge. Kurban olayım dodge at ya. Abi bu nasıl fight, kurban olayım. Kendini ışınlayıp sürekli bir şey yapıyor. Allah, öldük galiba. Allah belanı versin ya. Ah, canı doluyor. Koş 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 koş. Ben buna direkt kılıçla kafadan dalsam madem beni kendine çekip duruyor. Selamünaleyküm lan hıyar ağası, gel buraya gel. Böyle kendine çekmek de olmaz o işler. Ben sana böyle böyle ölene kadar vururum abi. Ölene kadar vururum. Öldürmezsen adam değilsin. Shit de çekerim. Oh. Bununla uzak dövüş çok da mantıklı değil gibi ya. Bilmiyorum. Bir şey yapacağına shield vurup. Aynen. Shield. Bu iki kere vuruyormuş arkadaşlar. Öğrenmiş olduk. Şu attığı vızıt vızıtlar patlayacak. Bunlar shield kurtarmıyormuş arkadaşlar. Öğrenmiş <laughs> olduk. Onlara dodge moj bir şey arkadaşlar. Onlara dodge moj bir şey. Ama biz bunu keseriz ya. Ben abi şunu kurban olayım, kırar mısın? Ben her seferinde bunun üstüne atlama siniriyle uğraşmak istemiyorum. Combat modundan biz. Yerde de ölüm var. Gel lan buraya.
Aha bir daha vuracaksın. Abi patlayanlar. Allah kahretsin. Öldük ki. Nasıl satayım? Direkt öldük ki. Gel buraya gel. Allah kahretsin. Ben 2 dakikaya geliyorum arkadaşlar ya. <laughs> Bu belli ki biraz sürecek. Arkadaşlar canını biraz azalttım. Çekme. Kurbanın olayım çekme. Okla biraz daha fazla vuruyorum açıkçası. Şu patlayanları belli bir süre... Allah kahretmesin seni, ne yapıyorsun lan? Oğlum yere mere vuruyor. Süper hero vurursun kardeşim. Patlayan attığı zaman birazcık uzaklaşmak gerekiyor da bu çekmeden kaçma yok zaten anladığım kadarıyla. Şu staminamızı da asla genişletemediğimiz için asla dodge atamıyorum. Bir dodge at be. Allah seni kahretsin be. Öldük. Kafama vurdu yine Allah'ın belası. Gece de oluyor. Uyuyup uyanmak istemiyorum. Canı da doluyor arkadaşlar ya bir yandan. Hızlı girmeye çalışıyorum buraya sürekli o yüzden de. Bu iyice coştu anasını satayım. İyice coştun sen kardeşim. İyice coştun sen. Ok mu yemiyor? Aa! Artık yeter be. Artık yeter be. Ok. Ok. Yakına çekti. Kılıç kılıç kılıç. Allah seni kahretsin. Çok fena vuruyor arkadaşlar. Öyle böyle değil ya. Ok. Ok. Abi gerçekten mi? Ok neydi? Neydi değil mi? Onu da unuttum ki. Hatırlayana kadar sıçtı ağzımıza. Hadi bakalım. Yere mi düşürdü lan beni? Blok yap, bir şey yap senin ben shield gibi. Tamam artık okum hazır şu an. Ağzına çekebilir vurabilirim. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Mesafemizi birazcık koruyalım arkadaşlar. Ama var ya sen de yani. Ayıp ediyorsun. Ayıp ediyorsun ama. Ayıp ediyorsun ayıp. Ayıp ediyorsun. Allah. Dodge at bir şey yap. Geri çık geri. Abi kenardaki beni dondurdu. Bravo. Aha dodge'ladım lan. Şu Brain Sucker mıdır nedir? O beni dondurdu biraz önce arkadaşlar ya. Gerçekten bravo. Yandan yardım alıyor köpek. Ne oluyor lan? Kanka ben bir gidebilir miyim? Teşekkür ederim. Şuradan. Şuradan. Çekme beni, ağzını kırayım. Cuncacık canı kalmıştı. Lan ölüyor lan. Ölüyor lan. Öldü mü o? Kendi kendine öldü mü lan o orada? Falan canı gidiyor. Vallahi öldü. Neye öldü lan bu? Aa! <laughs> Olur abi. Benim 50 tane itemim falan gitti galiba o ara sırada ama bilmiyorum. Şeydekilere çok bir şey olmuyor ya buradakilere. Ondan dolayı sıkıntı yok. İnventörümde de çok bir şey yoktu arkadaşlar açıkçası. Bayağı bir öyle öyle bunu da kestik ya. Neyi aldık? Magical'ı aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Ne yapıyor? Sen ne yapıyorsun lan? Aa. Gel lan buraya. Daha şimdi boss'la savaştım. Gel buraya gel. Oğlum. Oğlum.
Tamam al. Al hadi al. Al hadi al. Al. Al kardeşim. Al kardeşim. Bunu mu istiyorsun? Al. Ağzına sıçayım. Fireball attı lan ölürken. Fireball da atmazsın ya. <laughs> Ey Allah'ım yarabbim. Tamam, şimdi artık base'imize gelip görevimizi verebiliriz arkadaşlar. Kardeşim selamun aleyküm. Kes dedin kestim. Gel buraya gel. Param ver lan. Rhino abi combat moda çık. Skeleton Lord is probably the most powerful undead I ever seen. En güçlü undead'miş. Yani undead olsan olur kardeş. Holy Knight. Abi Holy Knight'lar genelde iyi olmuyor muydu? Bir sonraki gözü neden Holy Knight koruyor? Dikkatli git diyor, ağzını kırar diyor. Bakayım. Sentinel Knight. Ha. Ben bir yerde Sentinel Knight görmüştüm arkadaşlar. Yakındı ya. Bir onu burada işaretlemiş miydim acaba? Evet arkadaşlar, toplamda 4 tane gözümüz oldu. Gayet güzel ilerliyoruz aslında. Fakat daha güçlenme adına bir şeyler yapmam gerekiyor benim. O son boss bir ağzımıza sıçtı yani. <laughs> Bundan sonrakiler de büyük ihtimalle birazcık daha zor olacaktır. Ondan dolayı o yönde bir şeyler planlayacağım ben. Fakat 2 tane gözümüzü aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Bundan sonraki bölümlerde de birazcık güçlendikten sonra yine göz toplama işlerimize kaldığımız yerden devam ederiz büyük ihtimalle. Birazcık alışılmış bölümlerin <laughs> dışında kısa olmuş olabilir arkadaşlar ama aralarda yani aksiyon yok. Ben dümdüz gidiyorum bir yerlere. O yüzden çoğunu kesmek zorunda kalıyorum. Ama umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer abone değilseniz kanala abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda videoyu beğendiyseniz de like butonuna basarsanız çok sevinirim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.